Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere 10 dolar ödül kazanabileceğiniz bir etkinlikten bahsedeceğim. Sadece kayıt olarak yatırımsız şekilde 10 USDT ödül kazanabiliyoruz. Bu ödülü alıp vadeli işlemlerde kullanıp karımızı da cüzdanımıza çekebiliyoruz. Yani bu 10 dolarla 100 dolar da kazanabilirsiniz, 500 dolar da, 1000 dolar da hiç belli olmaz, şansınız yaver giderse güzel kazançlar elde edip bunları çekebilirsiniz. Gerçekten çok iyi bir etkinlik çünkü yatırımsız olarak size 10 dolar veriyor. Bu ödülü alabilmek için mexc Global borsasına kayıt olmamız gerekiyor. Açıklama kısmına ve yorumların en üstüne referans linkimi bıraktım. Bu arada bu referans linkinden kayıt olmanız önemli, yoksa ödülünüzü alamazsınız. Bu referans linkine özel komisyon oranında %10, yani size %10 indirimde verecek işlemlerinizde. Bu da çok güzel bir olay. Hem referans linkinden ödül veriyor hem de ömür boyu komisyon indirimi veriyor. mexc Global borsasına bu referans linkiyle kayıt olursanız böyle avantajları da mevcut. Kayıt olduktan sonra aynı gün içinde KYC'mizi onaylamamız gerekiyor. Hatta şöyle etkinlik sayfasında size göstereyim. Sadece Türk kullanıcılarına özel bir etkinlik. Bunu da tekrardan hatırlatayım. KYC doğrulamasını tamamlayan yeni kullanıcılara 10 USDT bonus diyor. Gördüğünüz gibi burada 19 Aralık'ta başlamış ve 25 Aralık'a kadar devam ediyor. Ama ben size şöyle bir tüyo vereyim. Bu etkinlik sürekli olmaya devam ediyor arkadaşlar. Yani bu tarihlere takılmayın. Bu tarih geçtikten sonra aynı etkinlikten tekrardan açıyorlar. Haftalık olarak bunu yapıyorlar. Haftalık ödüller de veriliyor. Bu şekilde düşünebiliriz. 7 iş günü içinde hesabınıza bonus yansıyacak. Ve ayrıyetten hacim de oluşturursanız çeşitli ödüller de mevcut. Sadece 10 dolarla kalmıyor yani. Bu arada 10 doları tabii ki çok iyi katlayabilirsiniz. Hiç belli olmaz. 10 dolar olarak bakmamak gerekiyor. Size bir bakiye veriyor sonuçta. Bu bakiyeyi kullanıp karınızı çekeceksiniz. İsterseniz KYC'yi nasıl yapacağınızı da hemen göstereyim. Referans linkinden kayıt olup giriş yaptıktan sonra buradaki profil ikonuna tıklıyoruz arkadaşlar ve buradan kimlik doğrulama kısmına geliyoruz. Burada zaten sizi yönlendirecek. Benim şu anda kimlik onayım yapıldığı için bende gözükmüyor. Size burada kimliğini doğrula diye bir seçenek çıkacak. Oradan tıklayarak adımları takip ederek kimliğinizi onaylayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi benim de kimliğim onaylı şekilde duruyor. Ben mexc borsasını zaten kullanıyorum. Çeşitli etkinlikleri sürekli oluyor. Hatta 1000 dolar kazanın kısmına tıklarsanız burada çeşitli bonuslarda olduğunu göreceksiniz. Gördüğünüz gibi işlem yaptıkça, vadeli cüzdanlarınıza yatırım yaptıkça bu ödülleri alabiliyorsunuz. Hatta bu ödülleri iki kere alabiliyorsunuz. Bunları da göstermiş olalım. Yani mexc borsası gel kayıt ol, benim verdiğim parayla işlem yap ve yatırım yaptıkça da para kazan diyor. Yani gerçekten ödüllü bol bir borsa. Bu anlamda referans linkinden kayıt olup 10 dolarınızı alıp ilk işleminizde başlayabilirsiniz. Tabii ki bu söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Yanlış anlaşılmasın. Ben kendim yaptığım için bunu da size gösteriyorum. Ve tabii ki bakiyesi olmayanlar için gerçekten güzel bir etkinlik oluyor. Kanalımda airdrop videoları devam edecek. Takip edip yorum yapmayı unutmayın. Ve tabii ki diğer videolardan haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Destek olan herkese teşekkür ederim şimdiden. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.